iki yüz seksen, yedi yüz seksen iki. Mana potu burada on bir. Bunların bir notunu alalım. Şimdi parayı sıfırladık. Hammer'ı baz aldık. Her şeyi sıfırladık hem de. yüz yirmi dakika Ravenous Harpy arkadaşlar. Potumuz ayarlı. iki yüz yetmiş dört. Böyle şunun bir ayarını yapalım. yedi yüz seksen. Şunun da ayarını yapalım. on bir Repair Hammer. Paramız sıfır. iki saatlik Farm Premium'la Ravenous Harpy'yi bir dönelim bakalım. Bir slotta bir tanesinden iki K gold atıyor. Coin gayet iyi. Ya burada ölsek bile çabuk bir şekilde buraya base... Oha, direkt Epic Scroll attı. Şaka mı yapıyorsun? İyi. Gayet iyi. Allah bereket versin hocam. Güzel bir başlangıç. İlk etapta şu an için slotta gözüme batan yegane şey koca Ravenous Harpy'nin parasının biraz düşük kalışı bence. Net olarak buranın coin'i iki buçuk üç K bandında olmalı. X P olarak hiç fark etmedim. Farm Premium'da olmam... Aa, Farm Premium'da olmamıza rağmen yirmi üç K yirmi dört K bandı X bayağı iyi bu arada. Yani solo şurayı X P Premium'la dönsen elli K bandını görüyorsun diye düşünüyorum. X P çok ihtiyacın olan bir adamın yapacağı bir yer mi? Tartışılır. Ama farm açısından neler verir onu göreceğiz. Oyun olarak yine en azından bittiğinde tatlı bir paraya ulaşacağız gibi geliyor. En azından şöyle bir hiç durmadan kesildiği için iki M'in üzerinde bir para gelir buradan iki saatin sonunda diye düşünüyorum. Epic Scroll'u daha slota girdiğimiz gibi attı. Epic Scroll drop olduğu aşikar. Devamında neler atabileceği de belli değil. Artı şöyle bir şey var. Yandan da çöple dolduruyor. Yani daha bir buçuk wolf süresi geçti. altı dakikalık bir süre oldu. E baktığın zaman iyi çöp atıyor. Bir de bildiğiniz gibi diğer slot videolarında da çokça söyledim. Heavy plate'leri kesinlikle N P C'ye satmayın. Ben genelde satıyorum. O da üşendiğimden yapıyordum. Yani üşendiğimden demeyeyim, pazar çarım olmadığı için hani yayında götürüp de pazara bırakayım gibi bir şeyim olmuyor. E gece de atıyorum mesela yatarken bırakayım desem üç yüz beş yüz K'lık itemlar için de hani pazara bırakmak olmaz yani. Daha büyük bir item olsun istiyorsun. Ondan dolayı da ben direkt N P C'ye veriyordum. Fakat bazen pazar çok esnek olduğu için ciddi miktarlarda para yapıyor. Mesela nedir? Ben bunu bu slotun bitiminde de yine anlatacağım. Diğer slot videolarının sonundaki sunumlarda da söyledim. Şu an şurada gördüğün şu göğüslük. Normalde N P C'ye ben bunu diğer videolarda otuz üç K'dan verdim. Pazara götüremiyorum. Siz kesinlikle götürün dedi. Dünkü slottan kalanları götürdüm. Vermedim. Ve tanesini beş yüz K'dan sattım şunu. otuz üç K N P C'ye veriyordum. Yani oradaki kar marjı onlarda da söylediğim gibi çok ciddi artabiliyor. Bazı itemlar gerçekten pazar fiyatı çok ciddi bir kar bırakıyor. Şimdi otuz üç K olarak hesapladığımız, o videodaki hesapladığımız kar marjını bir düşün. Bir de aynı item'a sadece beş yüz K saydığını düşün. Aradaki fark çok fahiş noktalara ulaşıyor. Bundan dolayı böyle bir durum söz konusu. Kaç dakika olmuş? Tam on iki dakika olmuş. on iki dakikada yerden yüz yirmi altı K toplamışız burada. yüz yirmi altı beklediğimin altında kaldı lan. Lot yavaş dönüyor diye mi acaba? Ağır kesiliyor diye. O zaman iki hemen üstüne çıkamayız. Tahminimin altında kalacak coin'i. Aman yapma şunu işte be. Yani yapma şunu işte be. Hemen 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 yirmi beş dakika. Hemen rötarı koydum. Rötarı koydum. Şuradan çıkalım. Şuradan kronometreyi başlattım. Ne kadar kaybettiğimi göreyim hemen. Sıkıntı yok. Tamam. Şimdi atabiliriz baba. Buranın tam bir saatini bitirmiş bulunuyoruz. Gibi bir saatlik farmın sonunda altı yüz on beş K buraya atalım. altı yüz on beş K yerden aldığımız coin ve bir tık daha fazlası olan da bir çöp. Artı iki tane de Epic Upgrade Scroll aldık. Bunları da atalım. Kalanlar da bunlardı. Tık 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 Tık. on sekize seksen yedide potlar almışız. İkinci saat için. Tekrardan slota gidiyoruz. iki saatlik total süre bittiğinde de total raporu verip kendi yorumumu da katacağım. İkinci saatini yapalım bakalım Raven'in nasıl oluyormuş. Farm Premium. Her şey yerli yerinde. altı tane repair çaktık. Let's go then. Ah, epic geldi üç. Nice. Epiclerin artması lazım baba. Belli ki saatlik ortalaması iki. Oraya doğru gidiyor iş. Kabullenmek ve temizlemek lazım. Ya kanka sen ne yapıyorsun Allah kitap aşkına ya. Sen hasta mısın? Ah, ne oldu şimdi? Eğlendin mi? Push. yüz yirmi dakikalık Ravenous Harpy'nin farmının sonuna. Öyle bir gelelim buraya. İkinci sayfada bu kadar item'ımız var. Bir de üzerimizdekiler var. Onun dışında ekstra baglerimizde de hiçbir şey yok. Totalimiz bu kadar. Itemları şöyle, pardon, bunları alayım. Kıyafetler kalacak şekilde satılacak olanları da alayım. Bazı kıyafetler kalacak. Onları tutacağız. Mesela şunun gibi, bunun gibi. Önceki videolarda teferruatlandırmamıştım. Kıyafetleri de teferruatlandıracağım şimdi. Presleri de alacağım. Totalde yüz yirmi dakikalık Ravenous Harpy farmından bize bir nokta iki, bir M iki yüz elli K diyelim düz hesap. Öyle bir para kalıyor. Öyle bir itemları satalım. Farm Premium'da satıyoruz unutmadan. Şuradan bir beş yüz K daha geldi. Yani düşündüğümün çok gerisinde kapattık. Çok daha fazlasını bekliyordum bu arada. Ama yorumu sona saklayacağım. Şimdilik satılacakları tekrardan bir alalım üzerimize. Onları bir gömçürelim. Bunları da bir atalım. bir nokta sekiz olduk. Şöyle bunları da verelim baba. Şöyle beş yüz K dümdüz geldi. iki nokta iki olduk. Harika. Alanları da şöyle üzerimize bir alalım. Bu orbu da Ravenous Harpy'den düşürdük. Adam bir baktım gözüm kaçmasın gözümüzden diye. Şimdi iki nokta iki yani iki M üç yüz K diyebiliriz buraya. iki nokta üç iki yüz doksan altı K diyor. üç tane upgrade scroll. Hemen bir upgrade'e bakıyorum. En ucuzu bin üç yüz. Buraya diğer videolarda da çoğunlukla hep bir üçten hesaplamıştım. Yine bir üçten hesaplayacağım. bir nokta artı üç, üç dokuz yüz çıkacak. üç dokuz yüz artı iki üç yüz şu an için altı nokta iki olduk. Şimdi Blue Wing'in önce şöyle bir gideceğiz. Epic silahlarda özellikle bunu yapıyorum genelde. Blue Wing'e geldik. Satışına koyduğumuzda yüz yirmi üç K gözüküyor. Pazara döndüğümüzde yüz altmış altı K. Yani bunu buraya satmakla da direkt olarak satarak da direkt rafine paranızı alırsınız. otuz kırk K üzerine pazarda uğraşırım diyorsanız da pazara da koyabilirsiniz. Ama artık özellikle bu ve bundan sonraki slotlarda kim nerede daha çok yapıyorsa oraya göre hesaplamayı daha uygun görüyorum ki harfi harfine on K'sı yirmi K'sı hiç eksik kalmayacak şekilde fiyatını neticelendirelim diye. yüz altmış K abi, üç yüz yirmi K daha buraya ekledik. altı iki yüz artı üç yüz yirmi K artı altı buçuk oldu burası. Bunları pazarda satın abi. Ben artık özellikle pazarda satılacak itemları kesinlikle pazara götürüyorum. Vaktim oldukça götürüyorum. Daha karlı oluyor. Özellikle Rogue ve Warrior Heavy Plate'ler bayağı bir ediyorlar. Bir de bu silahları, özellikle epikleri, zırhları ve silahları arada böyle çok fiyat farkı olmayanları shard'a dönüştürüp shard üzerinden de bir karşılık alabiliyorsunuz. Fakat birinci ve ikinci kademe silah ve zırhların olduğunu da unutmayın. Yani bazı silah ve zırhlar, özür dilerim, bazı silahlar iki tane shard veriyor. Bazı zırhlar iki tane veriyorken bazıları da birer tane veriyor. Bunların tier'ları var kendi içlerinde yani. Vereceği bir shard'a ve iki shard'a göre dönüştürebilirsiniz. Ben direkt olarak para değeri üzerinden gösteriyorum bunları. Bu ikisinin piyasa fiyatına bak. Şimdi Golden Snake'i bu tarafa attığımızda yüz altmış sekiz K gibi bir karşılığı varmış. Hemen buradan bir Golden Snake yaptık. dört yüz elli K gibi bir fiyata pazarda satılıyor şu anda. Ciddi bir para. Hemen artı dört yüz elli K'yı ekledim. yedi M'i bulduk şimdiden. Sapphire of Water. Safirlere bakıyoruz. Safirler bu arada craft'ta kullanıldığı için su gibi gidiyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. En ucuzu yüz elli K'ymış. Hemen bir yüz elli de buraya ekledik. yedi M olduk. Şimdi sürekli olarak N P C'ye verip net karından sizi uzaklaştırdığım heavy plate'ler var. Heavy plate'leri size pazar üzerinden değerlendireceğim. Çok net bir şekilde bütün karı görebilmek adına götürelim. Pazarda satalım. Netice itibariyle nerede daha çok ediyorsa orada değerlendirmekte yarar var. Kol mesela bunlar bu arada yirmi K, otuz K, on K falan ediyor N P C'ye. Her türlü pazarda satmak çok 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 daha faydalı. Özellikle şu arkadaşı. Göğüslük çıktıysa abi bunu direkt pazara götürün. Hiç bekletmeyin. Ben o fiyatlandırmayı ve hesaplamayı size bırakmıştım. Bundan önceki videolarda birkaçında diyeyim en azından, hepsinde değil. Ama artık hepsini tek tek göstermek çok daha faydalı olacak. Mesela kolluğa geldiğimizde bir tane var zaten arada. seksen dokuz K diyor. doksandan bunu da sayıyorum. Her türlü okutuyorsunuz bu arada. Yani pazara götürüp ben heavy plate'leri pazarını açıyorum. on beş yirmi dakika sonra geldiğimde hepsi satılmış oluyor. Warrior ve Rogue'lar özellikle. Diğerlerini denemedim. Hemen bu tarafa geldiğimizde bir doksan daha ekliyorum. Botumuz var. Başka botumuz var mı? Yok. Ekledik. Bunu da koydum. üç ton bir göğsümüz kaldı. Şimdi heavy plate T yazalım. Görüldüğü üzere yüz seksen beş K. Sizin için yüz seksenden sayı beş yüz kırk K. Bunları da ayırıyorum. beş yüz kırk buraya da beş yüz ekleyeceğim dümdüz. Evet. Burayı da ayırdım. Warrior Heavy Plate Helm. En ucuzunun yetmiş K olduğunu görüyoruz. yetmiş K eşittir dediğimizde sekiz milyon dört yüz K gibi iki saatlik farmın sonunda bize kalan paranın olduğunu görüyoruz. Fakat bu slot solo slota uygun, yani solo oyunculara uygun bir slot mu? İşte o tartışılır. Ha, bu arada slotları döndüğümüz setleri bir önceki videolarda da göstermiştim. Hala setimiz ve bütün takılarımız, her şeyimiz aynı olduğu için bazı videolarda bunları göstermedim. Olabildiğince de gösteriyorum. Bir şey değişmediği için aslında ekstraya girmiyorum ama hala aynıyız. yedi Vixen ve yedi Elite setimiz var. Artı bir takılar var. Swiftness, Silver, Traveler, Golden ve Golden hepsi Dex bonuslu. sekiz, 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 sekiz. Böyle bir setle ve iki madalyonla iki saatte bu şekilde dönüyoruz. Fakat Ravenous Harpy ben dönerken şunu fark ettim. Deli gibi pot yaktık. Bunu, şimdi pot ne kadar harcamışız onu da söyleyeyim. Ondan sonra daha netleşecek. sekiz nokta dört M dedik bu arada paraya. bin on altı tane pot harcamışız. Yani şu ana kadar yaptığım slot videolarındaki en fahişi bu oldu. Mana potumuz dört yüz elli dokuz tane de mana potu yak. Totalde yakmışız. Totalde on iki kere repair yapmışız. on iki. on altı K'dan çarptığımızda on iki. iki yüz K'yı düşürüyoruz buradan. Total paradan normal sekiz dörtlü sekiz ikiye düştü. Ravenous Harpy en düşük duo dönülebilecek bir slot. Slota benziyor diyeyim ama şu da var. İki kişinin dönüp de bir kişinin şu kadar şunu aldığını düşünüp iki kişiyi Hızlandırdığımızda daha fazlasını ne kadar elde ederiz? Onu da tahayyül etmekte biraz zorlanıyorum. Yani sekiz M, sekiz nokta iki, hadi düzleyelim onu, sekiz M olsun. iki saatte sekiz M aldığımız çok fazla solo slot var. iki kişi slotu hızlandırıp elde edilenleri hızlandırıp ikide bir gibi yarı yarıya bir şey daha koyarsak mesela on ikiler on üçler diye baz alabiliriz belki. Bu sefer Word'ler mi? Çıkan epic upgrade scroll sayılarıyla belki belki denkleyebilir. Ama ondan da emin değilim çünkü bu öngörülebilir bir şey değil. Oraya iki kişinin gidip iki saatte onu yapması lazım. Tabii benim solo contentim için şu anda onlarca çok fazla slot beni bekliyor. Ondan dolayı daha onun doğu olayını bilmiyorum ama belki gelecekte bu fantastik serüveni bir noktada bitirebilirsek, çünkü bunun Hadar'ı var, Lunaskar'ı var, Narun Tower'ı var. Yani solo çekeceğim yığınla slot var. Ben solo üzerinden siz duoların, trioların çıkarımlarını yapasınız diye bir yandan da bunları yapıyorum. Solo bana sorarsanız burası yani çok soloya yatkın bir slot değilmiş gibi geliyor. Samimi olmak gerekirse. Yani dönmek isterseniz deneyin ama bu bize bıraktığı hadiseler size verdiğim istatistikler bandında yani hiç makul gelmiyor. Bir sonraki slot neresi olacak bilmiyorum. Elimden geldiğince bütün slotları yapmaya gayret ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenin, abone olun. Çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.